Arkadaşlar ben kafamı tüküreyim. Kayda yeni girdim. Al başlangıca bakın. Başlangıca bak, kayda yeni girdim. Siyah ekrandaymış. Ben kafamı tüküreyim baba. Sen gerçekten kafamı tüküreyim arkadaşlar. Al iki bin lirayı. üç bin ile başladım bu arada. iki bine kadar düşmüştü ama altı bin lig bonusa girdim. Ay kafama tüküreyim ben, böyle bir şey olabilir mi ya? Bonusun ortasında tesadüfen aklıma geldi. Allah'tan güzel de para ödüyorsun ha. Yemin ediyorum bereketli. Abi dur şimdi ben size bonus anlatacağım. Ha bonusun ortasına, ortasına kayda başladım. altı binlik bonusa girdim çevirerek. Çevirerek girdim sekiz bin ödedi. Bak hala diyor oha. Oha, oha lan. bin beş yüze böyle geldi. Baba yarım saat konuştum lan. Yarım saat konuştum geldi kudurma lan. Vallahi kıldıracağım ha. Arkadaşlar al. Kardeşim. Bak bak görüyorum bak çevreye girdiğimi kanıtı bak. Bazı arkadaşlar şimdi der ki aa satın aldım iyi ödeyince kayda başladı falan. Vallahi bak çekemem. Oğlum bak kötü kötü yorum çekemem. Şu an zaten on dakikam boşa gitmiş. Bir ekranda kayıt almışız. Arkadaşlar şimdi Book of Vikings diye bir oyun gördüm. üç bin lira kasam var tamam. Bambaşka bir oyun oynayacaktım bak. Benim kafada çok başka bir oyun vardı. Bu oluyor lan. Oha bereket olup kayda başladık. Oyun açıldı. Abi üç bin lirayla geldim ben bu oyuna tamam mı? Lan başka oyun oynayacaktım dedim böyle bir oyun varmış ya pragmatikte falan diye merak ettim girdim tamam mı? yirmi yedilerden falan böyle hayvan gibi ben bonusa girdim ama ödemedi ama. Ödemedi yani. Bak yalandan bir spin atayım da anlatayım size. Belki bin beş yüzden mesela satın aldım hatta. Ondan da böyle bana iki bin iki yüze dedim. Aha yüzlük falan yine bak. Abi yirmi yedi liradan girdiğim bu beşinci bonus olabilir ha. Abi bonusa girdim ben. Bir de en bomba şey söyleyeyim size. Oyunu tanıtırken size hani gösteriyordum böyle işte. Üç tane spin atıp yalandan şuradan böyle bakıyorum falan filan. Ee, kendiliğinden bonusa girdi abi. Üçüncü spinde falan tak diyor şuradan kitap attı. Abi yine on verdi. Bak bu benim altıncı ya da yedinci bonusum. Her seferinde kardeşim şunları veriyor. Ya Q veriyor, ya J veriyor, ya on veriyor abi. Büyük sembol vermedi bir kibri ya. Bir kere verse parayı kıracağız ha. Parayı gerçi kırdık da. üç bin lira başlayıp on iki bin lira yaptık abi. Vallahi videonun başını izleyin oğlum. Bir, videonun başını izleyin bak. Evet. Hey. Neyse papağan gibi tekrarlamayacağım ya kendime. Ama çok sinirliyim ha. Para kazan, ilk kez para kazanıyorken sinirliyim yani, öyle söyleyeyim size. Vallahi bak şimdi ya. Nasıl kudurduk ha. Tam mor satın alacağım ya arkadaşlar. Vallahi satın alacağım ya. Vallahi satın alacağım baba. Oha uzatma gelir böyle olunca ne oluyor acaba? Onu da görelim. Bak bunu beraber keşfederiz. Bir tane kitap gelirse. Gelmedi ya. Gelmedi be.
Tamam bitti. Kral. Bak şimdi. üç binle başlayan bu kısa yolculuğun oğlu bozma. Oho. Oha. Oha yani ha. La var ya gönlüm böyle balyon acaba. Hayat yemin ediyorum var ya çok karışık bir şeysin ya ya. Bu hayat çok değişik bir şey. Baba bir kere premium sembolü ver lan. Ayıpta değilken dela dela yalvardım yakardım. Aa var yine o yine ya yine bıktım abi senden. Bıktım ya. Kardeş. Orada güzel para veriyor ama namussuz iyi para veriyor ama. Baba geliyor lan gelmedi. Ama. Baba. Abi on veriyorsun. Hızlı hızlı oynayamışsın ya. Hızlı hızlı oynayalım abi. Gel. İyi para ya. altı yüz, altı yüz elli var. altı yüz yetmiş beş, yedi yüz on beş ha kitaplar da var tabii. Hatta hızlı hızlı geçeceğim ya. Bıktım abi ondan. Abi akşam ondan. Onunla yatıyoruz onunla kalkıyoruz. Hakkeni boyunda yapabilirim ha. Onunla hani anladın mı? Onunla gibi. Ya şaka olmadı şakalar yapıyorum diye eş abonelikten çıkmayın ha. Hiç şaka yaptık. Arkadaşlar bu arada la, oğlum o kadar çok boş attım ki şimdi o boşları tekrar atma, atasım gelmiyor ya. He he. Yemin ediyorum boş yapasım gelmedi lan. Ka kaldı lan boş yapasım gitti. Ya seksen liradan çevireyim bari gel gel risk alalım o kadar. Ey başlangıç kasam üç bin liraydı bak. Uyandırayım başta kayıt almayı unuttum enayi gibi. Ee, sonra demeyin ulan. Oho. Kardeş. Şaka. Oha. <laughs> Lan bonusa girerken dört bin lira var daha. Ben bonusun yarısını bonusa girerken aldım. Oğlum böyle oyun var. Abi bu ne lan imkansızı başardık bu ne? A verdi. A güzel lan. A'ya bir şükredebiliriz. Oha ne oluyor? A bak ya. A gelmedi gitti. Nereye gidiyor? Kitap bir tane gel lan. Gel lan. Abi çok gidiyorsun ama görüyorum oradan ya. Her yerde. Oha ne oluyor? Ha yok verdi. Ya para ben zannettim ya. dört, bir an dört bin lira daha kazandım zannettim dedim ne oluyor lan? Şimdi borç seksen lirada üç tane A bile para veriyor. dört yüz lira mı veriyor bu? Kaç veriyorsun abi? Aynen dört yüz veriyor. Kanaldaki dört tane A kaç verir? Hatta arttırayım full ekran A kaç verir? Vereceğim full ekran falan. Bir kere durdurayım bak zaten dört yüz yap yapta bak. Bak. Vermedi şerefsiz. üç A dört yüz veriyor anladık onu. dört tane A mesela dört bin lira veriyor mu? O mantıkta. İşte sıfır ekliyor muyuz fazladan? Böyle değildir ama bin altı yüz falan veriyordur herhalde. Kardeş. Üçüncü kitap gelince üçüncü bir sem, ikinci bir sembol mu açılıyor acaba? Onu da merak ediyorum ha. Baba bir şey diyeyim mi? Yani tamam bonusa girdik çok sevindim mutluyum. beş bin lira kazandım acayip mutluyum ama... Lan zaten dört bin beş yüz lirasını bonusa girerken ödedim. Ben ne anladım o işten baba? Vallahi ne anladım o işten ha. İkra gibi olay ya.
Arkadaş ne oluyor ya? Neler oluyor ya? Oğlum neler oluyor lan? Harbiden neler oluyor lan arkadaş? Ben hayatımda bu kadar çok bonusa giren bir oyun görmedim desem yalan olabilir. Bazen girdiğim oldu. Ben, ben bağlıyım o konularda. Bazen iyi giriyorum bonusa. İyi girerim. Vallahi iyi girerim ha. Ama artık bıktım kardeş bana. Hızlı geçeceğim arkadaşlar, merak etmeyin, hızlı geçeceğim. Çünkü baba ben buradan baktım on bu arada yirmi beş dakikada bu oyunu oynuyorum ben. altı yedi dakikası kayıt. Ee, geri kalanı kayıt dışı. Kayıt dışı deyince de böyle şey gibi oldu ha. Uçuruymuşum gibi oldu lan. Arkadaşlar. Aa, o güzel lan. Şşş. Kaç para vereceğim buradan? iki bin lira veriyor ha. Arkadaş güzel. Çok güzel para. iki bin lira alırım abi. Yanmayayım. Bitti mi? Son, son spini. On güzel. On bir şey diyeyim mi? Bonusu. Bak oyun hem bonusa giriyor abi de. Hem de abi garanti ödüyor ya. üç beş bir şey ödüyor abi. üç beş ödüyor yani, anladın mı? Ay yüzde çekeceğim galiba arkadaşlar ha. on ya da yirmi bin lirayla bırakayım mı lan? Ha, o, na, ama çok giriyor abi. Biraz da şansımı zorlamak istiyorum ya. Şu an bacağımı titriyorum evde. Stres oldum oğlum. Ne yapsam diye karar veremiyorum. Stres oldum şu anda. Ya yirmi binin altına düştük ya. Bak yirmi binin altına düştük deyince de enayi gibi şimdi dört bin yedi yüz lira yemek istemiyorum. Ama abi çok bonusa giriyor ya. Vicdansız çok giriyor bonusa yani. Bir, list, bir otuz spin atayım lan. Bir otuz atayım bir görelim bakalım. on birlik bonusa da girersek var ya. A P'de premium veriyormuş. Şşş. Premium sembol verirse var ya. Zengin olurum lan zengin. Zengin olurum açık söylüyorum size. Vermedi. Ben altmış liraya geri dönüyorum abi. altmış liradan elli spin atarım. on bir bonusa girip yirmi bin liralara çıkarım kardeşim. Tamam mı? Ondan sonra da şu kardeşiz adaya. Cebinde böyle altın külçeleriyle veda eder ha. Vereceğim baba. Vermeyeceğim mi lan? Bir bonus ver. Az önce lapır lapır gidiyordum. Ne oldu şimdi? Ha? Ayran içtik ayrım kaldık oğlum. İki elli liradan çevirsem, yirmi elli liradan mesela. Hiç yirmi değil bir bet, betten geçsek elli liradan. Olur mu? Bence olur, niye olmasın? Oha, iyi para. yedi yüz elli güzel güzel. on beş binin para çıktı oğlum. otuz spin atıyoruz, on beş binin para çıktı abi. Çok güzel.
Oğlum oyunu çok sevdim. Ya oyun böyle dünyanın aman aman dünyanın en eğlenceli oyunu falan değil ama dediğim gibi arkadaşlar bak, bu hayatta paranıza bakacaksınız abi. Hayatta bazen paraya bakmak lazım. Ben de öyle yapıyorum. O yüzden bu oyunu deneyebilirsiniz isterseniz. Şeydir, yatırım tavsiyesi değildir. Ama abi orada çift denemedim lan, kendi oyunum size de yoruma bırakıyorum. İstiyorsanız oradan değersiz sağlam siteler, güvenilir sitelerdir. Onun dışında da sahte sitelere dikkat edin, bak düdük bilirsiniz oğlum. bir liradan iki tane spin atsam tamam. Abi bak ben bir şey deneyeceğim. Ben bir şey deneyeceğim baba. yirmi beş yüzlük alacağım illa bana ben. Şeyi merak ediyorum ya. Satın alırsam acaba kendiliğinden seçebiliyor muyum lan sembolü? Ha? Bazı şimdi kitap oyunlarındaki satın alınca kendi seçebiliyorsun. Bu falan falan var ya. Oyunları seçebiliyorsun. Ha, seçebiliyorsun. Tamam, nasıl seçtim? Bir daha on verirsen kullanacağım artık ya. K verdi. Lan K da fena değil de kötü yine de. Kötü niyesi ya K. Kendim durdurayım lan. At diye. Tamam tak kendim durdurmayacağım anladım. Oyun bana mesaj verdi. Çünkü üç tane K bana kaç para verir? beş yüz lira verir mi? Vermez. yüz yirmi beş lira mı veriyor? yüz yirmi beş euro son ne beş yüz lan yemin ediyorum var ya hayal dünyasında yaşıyoruz. Aha. Full ekran çizecek gibi ümitlendim be ya. Vallahi ümitlendim baba ya. Bak mesela şu sembolü verseydi zengin olmuştu kardeşim ya. Dört tane çizecektin ya. Kafayı videonu ha. Ha bu oyun çok fena, fena yoldu ya bu arada. Ancak oldu abi. Aha uzatma ver lan ver. Ver lan. Pek giderek ver işte be. Var mı şerefsiz ya? Var mı diyor? Oğlum bu arada ben paranın ne yap neyse ya ama üç binle başlamıştık zaten. Oğlum üç binle başladık. Kaç oldu lan param benim? on üç bin gel. on iki bine kadar bir zorlayacağım. Evet on iki bine kadar zorluyorum kardeş. Gel at bala. yetmiş liradan gel. yetmiş liradan on, yirmi spin atar mıyım? Atarım bence. on iki binde bırakıyorum. üç binde başladım. on iki binde ben dört katı kasayla bırakırım abi. Şu kardeşimiz harbiden bırakır. Bu oyun harbiden hop monster giriyor lan. Hop monster giriyor. Durduramıyorum ha tamam. Korktum ya gel. Arkadaşlar ben gidiyor. Kendinize iyi bakın. Oyunun başında izleyin bak bu arada. O kadar söyledim ki yani. Kendinize çok çok iyi bakın. Bol şanslar bu kadarsa. Hadi bay bay.